Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz, Sıfırdan Hayat kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Allah iyilik versin diyoruz ve bugünkü vlogumuzu da başlatıyoruz.
Sana da veriyorum.
Annemgilin yine bir çerçici olayı var. Sizlere uzman izletiyor.
Bir geliyorsun, bir gidiyorsun, bir kayboldum.
Geç olmuş.
Hayırdır?
Gidiyorum işte, bir bunlar yok oğlum. Bir
O hem buralı hem oralı.
orada oğlan vardı hani büyük oğlum orada da oraya gidiyor.
He.
Arada kız var orada.
He.
Onları koyuyor. Bana da bunun içinde gelinim soğuk var ya ona geldim tabii.
Sen gel de köyü bırakma. He.
He he.
Senin de köyü bırakma. Köy vallahi her yerden iyi.
Değil mi?
Tabii.
Tabii ki tabii ki.
Başka yere 1 milyar verseler gene gitmem.
Aynen. Doğru söylüyorsun.
Vallahi gitmem.
Öyle. Nerede mesela
Ne rüzgar var ha.
Ha. Aha, bu seneki daha bir çok kurtardı.
Daha ortalık çok.
Ne yapayım?
Kapkaçık satıyor. Dur ben yardım edeyim size. Kapaşı satıyorum. Nevresi perde öteberi satıyorum. İkisine de bak gel.
Parası olmaz ki kapası.
Para alma gel kapaşı kal. Parayı yersin gider bak. O elinde kalır.
Rüzgar da çıksa çekeyim size.
Vallahi diyorum bu da yo her dakika öyle gibi ki bu. Hı?
Keseydiniz onları yoncadan da.
Esügeme ne gitti? 1800'e gitti. Ne al öyle şeyden mal ne alın var?
Kız 1800'e verdiğini bileydim vallahi ben alırdım kız.
Esam mı?
Vallahi kesip dondurucuya koy doldururdum. Vallahi alırdım ben.
Ha Esügeme yine 3'e verirdik bari. Koca inek inek abi.
İnek diyor inek.
Birader burada alır.
Vallahi alırdım dondurucuya doldururdum Kur'an çarpsın.
Ya bilmiyoruz ki işte.
Hiç aklımıza gelmiyor ki öyle.
Etin kilosu çıkmış 100 liraya.
Esam öyle.
Et yok ya.
Etinde de hiçbir şey yok ha.
Ya.
Çok iyi oldu.
Bakın şey getirmedim size.
Baktırdım ya işte.
Ne gel olmuş?
Küflenmiş.
Olmuş. Bayrağı demek ki.
Kız bayrağı dediyse zaten patates, pancar.
Ne kadar rüzgar var ya.
Şeyler kız bayrağı dokunuyor ya.
Tamam ne kadar bu bardakları?
Bunlar 15 lira.
15 lira.
Yok canım 15 lira. Kaç lira yaptı?
Tamam.
30 milyon mu?
Ya da çok fena.
Bardak verir misin bardağı, çay bardağı falan?
Bunlar ne diyor?
Nevresi çarşaf şey.
Evet.
Abi nasılsın?
Bunlar ne kadar?
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür uğraşıyoruz.
Şey, şalvarlar mı?
Çok bunlar çok. Bardak versen yine bardak.
Çay bardağı mı?
He. Başka?
15 lira.
He. Bir daha da su bardağı varım ver onun yerine.
Al bakayım hadi.
Heh.
İyi hadi.
Sen de baş.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun.
Hadi size de şeydin. Hadi hayırlı işler. Hadi gelirsen gel olur mu?
Sağ ol canım. Tamam tamam.
Geçen bizim gelin Sultan'a soruyorum diyeyim gelmiyor yine geliyor.
Geçen Sultan'ın yanındaydı.
Kameraya mı çekiyor?
Ya abi YouTube'a atacağım seni.
Ha.
Allah selam söyle bak.
At bakayım hadi selam olsun.
Hadi takipçimiz var bak bizim. Hadi.
Değil mi?
He.
İyi hadi.
Hadi görüşürüz abla.
Hayır hadi Allah'a emanet.
Hadi hayırlı işler.
Güle güle kullan. Allah'ım bir sesle kurtarsın.
Amin amin.
İnşallah.
Amin. Orada olmasa kaldırıp atacağım.
<laughs>
Bak görüyor musun? Şunu markete kadar üç takım evet.
Ne işine yarayacak ki sen onunla?
Ya.
Değerli takipçilerim çok ses vardı. Kusura bakma. Çekebildiğim kadar çektim.
Ay bir alıyor.
Bardakları dizdi. <laughs> Şey mi?
He. Ha. Tabak ileyen çok çünkü ne bileyim.
Onlar var ha.
He.
Bunlar iyi oluyor. <laughs> Çok duruyor.
Aynen öyle.
Ondan söylüyor da gelir.
Gider ayağa hemen 2 dakikada annem aldı bir şeyler. Değerli takipçilerimiz. Vallahi billahi.
Eğlenceli oluyor bu da.
Eğlenceli da çok rüzgar vardı. Duramadık. Konuşacaktık aslında da. Bunlar bizi tanıyor değerli takipçilerimiz. Annemin kankası. Rüzgar var. Gerçekten hava açık gözüküyor ama ne hayatım çok buz gibi soğuk hava.
Soğuk soğuk.
Vallahi soğuk değerli takipçilerimiz. Hava buz gibi yani. Pervane görüyorsunuz 7/24 dönüyor artık. <laughs> Oo, vallahi buz gibi değerli takipçilerimiz. Evet. Çerçici. Biz çerçici diyoruz. Siz ne diyorsunuz Şenay?
Hı?
Siz ne diyorsunuz?
Hurdacı.
Hurdacı mı diyorsunuz?
Hı hı.
Biz çerçici diyoruz.
Çerçici.
Vallahi iyi aldı ha. Bu bardaklar da yani.
Pahalı canım o şey.
Allah pahalı iyi verdi yine. Allah bereket versin.
Yani.
Eskiden çoktu işte hurdacılık. <laughs>
O zaman çoktu ya. Bizim köyde gelen giden eksik olmuyor. Sürekli geliyor.
Bizim köyde de aynı. Hiç gelen giden eksik olmuyor. İşte abiler arada geliyorlar. O da işte yıllar önceden tanıdığından şey yapıyor, anneme veriyor yani. Yoksa oh, bir takım şey aldık. Allah bereket versin. Anacığım ne yapıyorsun? Çerçiciyle de anlaştın.
Anlaştım. Namaza kalktım, dua edeyim. Ne yapayım?
Namazdan kalktın, dua okuyorsun ama.
Aynen öyle.
Ne aldın çerçiciden?
Bardak.
<laughs> İşte.
Üç takım.
Ay maşallah.
Elinde şurada dursa ne olacak? Çöpe gidecek Yusuf.
Evet Delta yine annem bir şeyin peşinde.
Ver şunu.
Çerçiciliği izlediniz. Şimdi sizlere soğan dikecek annem.
Şimdi şuraya koyarsın güneşten anı biliyor musun? Ne kadar o koyu yerlerde sara olmayınca buz tutar. Buna da ha?
Ne olmayınca anne? Ne olmayınca?
Sara.
Sara.
<laughs> Sara ha.
<laughs> Sera. Deli karı.
Buramda sana halala böyle zor.
<laughs>
Bunlar çillenmiş ya canım şuraya dikkat edin.
İnce ince güzel olur biliyor musun onlar şimdi?
Ama buradan güneşten alır.
Aynen.
Valla her halükarda değerlendiriyor değerli takipçilerimiz annem gördüğünüz gibi.
O yerinde her şeyi değerlendir. Gitti İstanbul'da dördüncü şeyde değerlendirsene dairenin tepesinde.
Dördüncü katta. Orada da bahçen vardı yani.
Var ama unuttum orayı artık biz.
Elin yere yine diyeceğim ama.
Tabii. Şey bohçacının dediği gibi yine de kendi yerin başka oluyor.
Bohçacı kankan.
Kankalar, yılların kankası değil mi?
Takipçilerimize bohçacıyı da izlettim. İlk videolarımız da var ha, değil mi? Ya kısa bir videomuz var herhalde.
Ne var?
Kendi var, o var mıydı? Hani o
Neyle?
Çekmek çekme.
kadının kendini çektik miydik?
Yok, çekmedik herhalde.
Çekmedi değil mi?
Ta eski videolarımızda yine bir çerçici muhabbeti var. Şey videomuz vardı.
İlk gelince, o zaman çünkü daha çoğdu burada.
İlk. <laughs>
Hı? Hı? Al salataya malataya doğru. Gitsen ağacını bir bağlasan kaç otur yeşil soğan.
Oo, kaç paradır var? Hop bitti.
Aslında maydanoz diker misin güzden böyle kovaya buraya getirirdi olurdu.
Dağılmaz değil mi?
Olur da şimdi. Bilmez ki. Ya o yerinden alacağın onu kovaya dikeceğin olur onu mesela toprağıyla. O olur bak.
Yapalım anne. <laughs>
Şunu da onu değerlendiririm öğleden sonra belki.
Ne dikeceksin?
Maydanoz.
Maydanozun şeyle alak oradan kurayla buna koyak ufu.
Ha.
Orası soğuk oluyor ya şimdi hani.
Aynen maydanoz da iyi oluyor.
Şurada balkonda şey olur.
Ha, buraya da olur işte.
He. O da lazım oluyor çünkü kışın. Aha sana şey.
Heh.
Küçük sera. <laughs>
Hepsi
Hemen büyür onlar. Hazır hazır.
su getireyim dur suyunu yok da dur.
Para verene kadar annem değerlendirdi.
He.
Güzel oluyor bu da.
Vallahi köyde hayat kolay değerli takipçilerimiz. Ne kadar sıkıntılar olsa da yine de köy, taş toprağı altın gibi bir şey yani.
Kıvırcıklar mıvırcıklar nasıl vardır nasıl o gazlar var işte onlara yer yapacak yapamadık işte ufuk. Öyle böyle olmamış. Onlar nasıl bir şey olmuş. Tohumlarla dökülmüş. Buna çok koymaya gerek yok kışın şimdi.
Heh.
Oldu bak. Ben şuna da onu edeyim esas dur. Gideyim de. Doğum da.
Gördüğünüz gibi.
He, vallahi.
Vallahi durduk yere üretim yaptın anne.
Evet. Sen sevin ki şu soğana salataya ne?
Çiftçiliğe kayıt yaptı. <laughs> Annemin çiftçiliğe kayıt edecek.
İstediğin zaman burada hemen şey olup da burada market yok ya gidip bir araba bekle. Şunu.
Ya o ne varana kadar ona kadar şeye ne kadar kendin üretiyorsun işte.
He.
Ablam bir sürü soğan çıkar ha şimdi.
Doğal şey.
İşine yaradıkça kopar kopar ye. Şeyi dikerken de görüşürüz inşallah. Ne dikeceğini?
Maydanozu.
Maydanozu dikerken de görüşürüz değerli takipçilerimiz. İki kova şeyimiz oldu. Maydanoz hazır, soğan hazır. Kış günü vallahi iyi iş.
Sultan yengen de gördüm geçen aklıma düştü ha. Kaya dikmiş kaya böyle şeye çadırın altına sepetlere şeylere.
Böyle he.
Neydi onun adı ya? Sebze konan kasa kasa.
He, kasalara.
Kasalara.
He.
Takipçiler şimdi bahçemize doğru gidiyoruz. Bu arada komşumuzun evinde görüyorsunuz. Bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel ev oldu. Görüyorsunuz. Maşallah. Darısı bizlere diyeceğim.
Yenisini var mı
Şimdilik burası bizim için veli nimet.
He burada.
Hı.
Baksana şöyle güzel oldu.
Aynen bak tam burada bizim direk oldu değerli takipçilerimiz. Buraya bir tane ışık yapsa on numara olacak. Annemin dediği gibi.
Güzel oldu ya. Evin nereden girdi bakayım?
Yeni takipçilerimiz için söyleyeyim. Burası bizim yoncamız. Burayı da biz ekiyoruz. Bilmeyen.
Bu da çıkmış ama bana şu kurşuna.
O ona şu an mezar gibi yapmış böyle.
Yani çocuk mezara kadar var ya.
Buradan da bizim mutfak gideri geliyor. Biraz hava rüzgarlı değerli takipçilerimiz, hışırtıdan dolayı kameradan kusura bakmayın. Gerçekten çok hışırtı geliyor. Ben de farkındayım yani.
Ya evin gitti.
Atladım mı? Atladım mı?
Ben bilmiyorum.
Atladım.
Buradan mı gidiyor?
Burası da bizim biliyorsunuz.
Yok buradan girebiliyor muyuz?
Girer.
Belli olmaz anne. Fare gibi şey yapıyor maşallah.
Nasıl toprak ya? Allah'ım yarabbim.
Daha uğramaz anne o.
Ha buralar donar ya.
Burası da bizim bahçemizdi biliyorsunuz. Buralar düzenlenecek, temizlenecek.
Evet. Bunlar da havada.
Çubukları duruyor annemin. Seneye bir daha kullanacak. Güzel değil mi?
Yaprağı var. Bunu alayım ben. Çileklerine bağlı bu.
Oo. Çileklere bakın değerli takipçilerim. Ta buralara gelmişler.
Ben dedim ne oluyor?
Böyle temizleyeyim. Burası hep çilek.
Buna da kurusu var oğlum ya burada. Yanında da var.
Bunlara bakın ama bunlar niye gidiyor?
Seneye çilek alırız buradan. Bir sürü olmuştu. Evet, temizleyek de. Yaban otları. Bu neymiş lan böyle? Anasını satayım, bu ne lan böyle? Hı.
Varmış mı bunun acaba?
Tabii anne, bir sürü olmuşlar.
Şu kıvırcıklara baksana ki bunlar koca koca oluyor. Hep kazarı yok bir de. Kazarı bir daha yaparsam ben. Anlamıyorum baksana. Bunlar dırmığına böyle şey oldu.
Hmm. Şimdi sen ne yapacaksın anacığım?
Ben aslında maydanoz sokup
Buna mı dikeceksin?
oluyor dedim balkona götüreceğim. Koşu ne etmiş baksana ki bu
Hmm.
tohumu dikse bak hale bu.
Evet, deli böyle. Aha, yol yapmış.
Aha. <laughs> Şeyi bulduk hazine. Zeyrettin ki bu şey maydanoz nereye gidiyor Şenay bak. Kesmişler.
Aha, gidiyor öyle bak.
Allah'ım. Maydanoz almaya geldik gördün mü? Ama.
Aha, gidiyor öyle anne. Oranın sonunu bulama.
Allah. Nasıl yemişler nereye diyeyim nasıl oluyor demeyi değil mi? Gitmiş. Nasıl iki tane varım alabilirdik. İnşallah bunu yememiş.
Onun var, onun var. Hı.
Bunu bulduk şükür. Bu kadar maydanozdan bırak almış. Orada vardı Şenay aslında. Orada bak. Oradan da orada. Şu karşı yerde. Evet. Hep almıyor da baharın onlar da büyür. Yetişir geri. Burası burada ya.
Oo, epey rüzgar var ha.
Hı. Baba. Bunlar örtüm olur diyeyim. Bura baharın olur hemen. Burada ya bura.
Burayı görmemiş koşu dayı.
<laughs> Kosu Bey burayı görememiş Kosu Bey. Şu tarlaya var mısın değerli takipçiler? Mayın tarlası gibi her yer kosu.
He he. Vallahi bir sene bir patates yaktık da bir tane alamadık.
Köstebek yani. Biz kosu diyoruz. <laughs> Hatırlıyorsun anne değil mi?
Nasıl güzel bir patates olmuş hem de. Nasıl bu daha güzel koktu böyle. Maydanoz.
Sen ne buldun?
Kabak.
<laughs>
Hiç olmuştur belki ya. Yok mu şu altında evde daha var mı oraların arasında? Almam yeter. Burada büyüsün. O hemen büyür.
He.
Burası karşılıyor insanlar.
Bulda burası zaten. Ha buraya geçti mi rüzgar da gelmiyor buraya. Buldalıyor komşunun samanlığı. Heh, iyice oldu anne.
Aynen öyle. Sen ayağını bir koktu koktu koktu. Bu tohum bak.
Tohum mu olmuş?
Yoktur yok var.
O da oldu. Bir tane de kabak buldu Şenay. <laughs> Poşet aldı anne.
Çapay şuraya koyayım.
Al. Çapa şuraya koy şunu.
Seneye burada daha güzel yonca olacak.
Uğraşayım da çakma. Patlıcanlara bazen nasıl vardı bu?
Patlıcanların gövdesini görüyoruz da odun olmuş. Odun niyetine yak şimdi.
Bunlar yakacağım bunu. Koy yerinde her şeyi değerlendir işte. Seher atayım bunlar.
He.
Başına bela. Ne güzel ekmek şey olmuş.
Oo, ne büyük olmuş o bunlar böyle. Odun gibi mi?
Suyu yedikçe nasıl böyle bu? Suyunu suyu.
Aynen. Su
Patlıcanın bir de cinsi güzel ederler.
sıkıntımız yok zaten. Borular da orada duruyor zaten şeylerin. Yaz geldi mi devam. Şarj da yavaş yavaş bitmeye başlıyor ya. Şarjımız yok Şenay Hanım.
Daha gelmedi. <laughs>
Şenaycığım.
Yapacak bir şey yok. Köyün başka taraflarında varsa misafirliğe gidelim.
Elektrikler yok. <laughs> Hala elektrik yok değerli takipçilerimiz.
<laughs>
Bizim burada, bizim bu tarafta yokmuş. İnşallah çözerler yani. Yoksa sizlere vloglara biraz geç atacağız gibi geliyor ama çözeriz ya. Bir yerlerden doldururum ben.
Şu su motorunun ters bağlayayım, onu jeneratör olarak kullanır. Elektrik üretsin. Yaparım ben bu işi. Oo, yine rüzgar başladı. Valla rüzgarın hışırtısı için kusura bakmayın değerli takipçilerimiz. Kamera ne kadar da olsa hafifletmiyor. Heh, odunu da ayarladı. Yavaş yavaş gidek. Şu horozumu satıyorum değerli takipçilerimiz. Alanlar varsa müşteri olabilir.
Yok ya, korusun sen de.
Satmıyor musun bunu?
Yok, keseceğim onu.
Bunu?
He.
Yok anne, bu dursun.
Yok, öteki dursun öteki.
Bu kocaman oldu. Bu süs ya.
Öbürü onun ufuk şeyini olanlar yumurta bile yumurtlamıyormuş.
Bu kesilir mi? İyi de anacığım bu da pahalı.
Bu cins bahaneli ben yumurtasına bakarım.
Yakışıklılığını koyuyor musun? İpliklerini. Yerim ben seni.
Ötekinin şeyi güzel diye unutmaz.
İyi de bu da çok güzel dursun anne ya. Kesme.
İyi baharın kesirik. Hemen satmayayım yok. Onun yumurtası tavuk olan yumurtlamayı değiller.
Culuğumuzun biri de öldü. Gözünden dolayı hastaydı. Vefat etti. Arkadaşları iki gün <laughs> şey yaptı.
Benim başım sağ olsun.
Üzüldüler.
Yok yerinde öbürler ha ama. Hayvanlar.
Ararlar. Oo, ne kadar rüzgar var ya. Komşunun evinde diyorum anne, ne güzel oldu ama. Maşallah.
Mekanı cennet olsun.
Amin. Allah mekanı cennet etsin. Güzel oldu ama ha. Yeni yapılan her şey güzel oluyor işte. Değerli takipçilerimiz gördüğünüz gibi.
Balkonda ana etmediler. Öyle demirle uğraştı da ne olur?
Ha.
Sapsağlam bence.
Ne güzel. Oraya şimdi bir de siyah cam gider biliyor musun?
Şöyle komple değil mi?
Tabii. Ne güzel olur o zaman.
Uşaklar oturursan uşakların oturur. Kendi oturuyor ki.
Ya.
Tamam canım.
Evet değerli takipçilerimiz. Bahçemizin de sonuna geldik. Videomuzun da yavaş yavaş sonuna geldik. Rüzgardan dolayı pek biraz daha çekim yapacağım. İşlerimiz var da. Rüzgardan dolayı çekemiyoruz. Şenay orada kalsın. Sen kal orada hayatım. Olmaz mı?
Ben kalmam burada.
<laughs> Rüzgar rüzgar değil mi?
Kendime gelirim.
Hoş geldiniz.
Bunlar hep şey, kedi izleri.
Aha bunlar. Kedilerimiz de var maşallah. Oo rüzgar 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 rüzgar. Ben kaçayım. <laughs> Evet değerli takipçilerimiz. Maydanozumuzu da diktik. Soğanımızı da diktik.
Eskiden derlermiş ki öyle bir ahır vakit gelecek ki damlara böyle yani <laughs> ağaç, bahçe, bu aklıma düştü bu.
He.
Ya. Hakikaten geldik o şeye. Yine doymayacaklar derlermiş.
Allah, eskiler her zaman doğruyu söylermiş anne.
Hı.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun değerli takipçilerimiz.
Dursun orada. Güle güle ye.
Amin.
Olursa.
Bugünkü vlogumuzun da sonuna geldik değerli takipçilerimiz. İnşallah bir sonraki videomuzda babamla birlikte artık vloglar çekmeye devam ederiz. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Selametle kalın, hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Kanalımızı paylaşıp, videomuzu paylaşıp, videomuza yorum ve beğeni yapmayı da unutmayın. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanetsiniz.